Merhaba. Bugün Naime Nur'la Zehra balon patlatma challenge'ı yapacak. Yani şu balonları, üçer tane balonu en çabuk kim patlatırsa o kazanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet. Yes.
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım.
Naime Nur yakala.
Ah olmadı baba, atamadın, al.
O zaman baştan atalım.
Baba nasıl olacak bu?
Baba.
Havada patlatmaya çalışacaksınız.
Tamam.
bir, iki, üç. Naime Nur yakala.
Ah olmuyor bu ya, çok ses çıkacak.
Bana dedi ama Naime o dedi.
Aha, <laughs> Naime Nur bir sıfır önde.
Aa, çok güzel.
Atacaksın sen rastgele değil mi? Biz altında patlatan kazanacak.
Hayır, üçer tane patlatacaksınız.
Oh. Tamam, ilk, ilk, ilk önce patlatan değil mi?
İlk önce patlatan kazanacak. Zehracığım yakala.
Ben kulağımı kapayacağım.
<laughs> Tebrik ederim Zehra.
Güzel.
bir bir. Evet, üçüncü balon geliyor.
Benim için değil mi?
Evet, Naime için. Naime havada yakala patlat.
Ama baba.
Havada elimle mi yakalayacağım?
Hayır, havada ip şeyle.
Hayır böyle olmuyor.
Hmm.
Öyle patlamıyor. Öyle yumuşak oluyor ya, ondan yerde yapalım.
Tamam.
Tamam.
<laughs> O da gitti.
Baba, baba yerde.
Baba bana pembe fırlat ya. Mordu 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 Zehra'nın.
Tamam. Zehracığım bunun rengi ne?
Mor.
Mor değil bu. Bordo.
Evet.
Mordu mordu
Neymiş?
Mor da, mor da.
ne bu?
Mordo.
Evet.
Yeni bir renk icat etti arkadaşlar Zehra. Bunun adı mordoymuş. Ne bordo ne de mor. İkisinin karışımı. Mordo. Yakala bir mordo.
Evet dur.
Bir, iki,
Dur.
Ah gitti. O da gitti.
Sonuncu balonu kim patlatırsa yapalım mı? Bir tane daha balon vereyim. Olur mu?
Olmaz ya.
Ya baba lütfen öyle olsun.
lütfen.
Hadi nasıl yani?
Ya bak şimdi sen yani ikimize de balon atacaksın ya. Sonra bir tane daha balon olsun, sonuncu balonu da atacaksın. İkiniz için kim daha çok patlatırsa o kazansın challenge.
Yok ya, erkek yeşil olmaz.
Hmm.
Öyle olsun.
Ya sen rengarenk.
Evet. Bu Naime için geliyor.
Zehra dur baba, Zehra bekle. Aa Zehra bak bu küçükmüş. Gel bunu koyalım. Ah.
Zaten rengarenk bir sürü var ya.
Tamam hadi geç. Yeşil istemiyoruz. Yeşil güzel bir patlat olur.
Naime Nur yakala. Naime Nur yakaladı ve patlattı. Zehra geliyor. Zehra yakala.
Bence onu en son atsaydın.
Zehra yakaladı ve patlattı.
Bu da sonuncu. Kim patlatırsa.
Evet, kim patlatırsa o kazanacak. Sonuncu balon.
Ama ortaya at lütfen Zehra.
Ortaya açacağım ama iğnelere dikkat edelim. bir, iki, üç geliyor.
Ya ama ittirdi, ittirdi.
Bak.
Olsun.
İttirdi.
Tamam, bir dahaki sefere de Zehra
İttirdi.
Bir tane daha atalım mı?
kazanır. Yok, bitti, tamam, bu kadar. Var mı arkadaşlarınıza söylemek istediğiniz bir şey, takipçilerinize?
İttirdi ya. Baba ittirdi ama ya, ittirdi.
Evet. Aa. Evet arkadaşlar, siz hiç böyle şeyler yapıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, siz hiç böyle bir şey yap yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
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 Bye bye.